Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Yani benim bildiğim şu andaki rektör Bey, Refik Bey, yani ahlaki değerlere çok önem veren bir arkadaşımız yani. Yani çok önem veren bir arkadaşımız. Ondan önceki biliyorsunuz benim karşımda adaydı. Allah rahmet eylesin. Burhanettin Bey de öyleydi yani üniversitede yani.
Evet, evet, kesin.
Yani üniversitenin gereklerine göre ne gerekiyorsa onu, onu yapıyordu yani. Biz bazı konuları eleştirsek bile yani. Yani, yani, yani şu ana kadar.
Mutlaka.
Yani sonraki devralan Refik Bey, Burhanettin Bey bir yere kadar taşıdı üniversiteyi. O bıraktığı yerden sonra da Refik Bey üniversiteyi çok güzel bir yere taşıdı yani. Bir kere burayı yabancı öğrencilerle ilgili hemen hemen Türkiye'de bir merkez yaptı.
Evet, çok önemli bir konu.
Bak yani Türkiye'de merkez yaptı. Şimdi ben biliyorum mesela yani orada çok basit şeyler olduğu için söylüyorum. İşte kendi odasına efendime söyleyeyim işte banyo yaptırmış, bilmem ne yaptırmış gibi bir şeyler okudum. Yani garip garip bir şeyler okudum. Benim ziyaretine gittiğim zaman Burhanettin Bey'den devraldığı odada oturuyordu yani zaten.
Evet, aynı yerde.
Bir değişiklik falan olduğunu sanmıyorum. Ben aynı yere gittim ziyarete. Yani. Ki şimdi işin en garip tarafı bunu kim yazıyor? Kim yapmış bu şeyi? E, bilgiyi, bilgi notlarını kim yazıyor? İsmi belli olmayan, ben de sordum tabii. Tabii soracağım. Yani bu şehirde ne olur? Vali Bey var, belediye başkanı var, rektör bey var, jandarma komutanı var yani. Sonra adli tarafı ilgilendiren başsavcımız var. Ya bunlarla ilgili, benimle ilgili de bir şey olsa diğerleri sorar.
Doğru, sahiplen.
Yani soracaktım. Sorduğumuz zaman işte Ankara'dan bir tane adam işte işte yani işte eskiden FETÖ'cülerin taktiğiyle yazılar çıkartırlardı. Köşkte şu oldu, köşkte bu oldu. Herkes beklerdi. İşte şu şöyle oldu, bu böyle oldu diye yazı yazarlardı. İsimsiz bir adam. Yani bu da Ankara Kuşu diye bir adam herhalde bildiğim kadarıyla bu yazıları yazan bu. Yani Karabük'le bağlantılı falan da birisi değil yani. Hiç alakası olmayan. Adam yazıyor, bu basına düşüyor, basında da gündem oluyor. Bu bana göre hiç doğru olmayan bir olay. Çünkü bir kere bir adamın elinde bilgi, belge varsa kendi ismiyle ortaya çıkar ve söyler. Sen bunu bunu yaptın, Bu kardeşim devletten bu kadar faydalanılmaz. Devlet bu şekilde yani istismar edilmez. Devlet bu şekilde aşağılanmaz. Bunu çok rahatlıkla söylersin. Birisi bir şey yaptığı zaman ben söylerim. Bugüne kadar da söyledim biliyorsunuz.
Doğru.
Bu tip adamların laflarına zaten itibar edilmez. Orada yazılanların hiçbirisine ben Refik Bey'e yakıştırmıyorum. O adam ne kadar yazarsa yazsın. Ha, şöyle de olabilir. Üniversitenin içerisinden Refik Bey'i kabullenmeyen herhangi bir tane birisi, bir personel böyle saçma sapan bilgiler de vermiştir. O kendisi gelip görmeden, tanımadan bu yazıları yazmıştır. Bu yazılardan Refik Bey değerlendirilmez. Bak, kesinlikle değerlendirilmez. Bununla ilgili yerel basın bu değerlendirmelerle ilgili bizim Karabük'ün rektörüyle ilgili bir değerlendirme de yaparsa bizim basınımızda basınımız, basınımıza da yakışmaz. Ona göre benim söylediklerimi değerlendirsiniz. Yani değerlendirsinler lütfen yani.
Evet.
Yani çünkü yani Refik Bey'e yakışacak, yani Refik Bey'in hareketlerine uygun hiçbir tane cümle yok orada. Bak, hiçbir tane cümle yok. Onların hepsi yakıştırma. Ben o sözlerin hiçbirisini kabul etmiyorum. Yani Karabük rektörü için bunu kabul etmiyorum. Çünkü yani tamamen şöyle söyleyeyim, özverili üniversite için, Karabük için çalışan bir arkadaşımız. Yani, yani başka bir düşüncesi olmayan, zaten bildiğim kadarıyla da rektörlüğünün bitimine bir buçuk yıl falan kalmış.
Evet. İkinci dönemi çünkü.
Ona bu saatten sonra ne banyo lazım, ne hamam lazım, ne tas lazım yani. Yani onun için de hepsi hikaye, boş versinler bu işi.